Ya adam oynadığı silaha bak. Daha dakika bir gol bir ya.
Ateş eder ya en azından. Vurabiliyorsa güzel silah da aslında.
Gülüm biz de ateş ediyoruz da yani. Çok şey, hasarı düşük bir silah o.
İşte.
Mermisi çok ama hasarı düşük.
Böyle bir canı kalanları toplasa yeter.
Kılıca döndü lan bu. Ha bu şey. <laughs> Giriş şeyi. Ya iyice beynim yanmaya başladı Ahmet.
<laughs>
Bugün herhalde bir otuz kırk maç attık.
Evet.
Sadece kaç tane video çıkarabildik ya? dört tane mi beş tane mi çıkarttık?
Çok çıkmadı herhalde ya. Adam açtı bile. Bir canı var. Aşağı düştü.
Vur hemen.
Altta kancalı yukarı çıktı. Ah vurdum.
Öldü. Ne? Ceset, ceset nerede ceset?
Ceset hemen şurada önümde. İki tane var ceset.
Hani? Heh.
Biri burada, biri burada. O da öldü.
Öldü, hepsi öldü.
Tamam. Kasayı alıp gidelim. Bir adam vuruyor. Ateş ediyor. E mi?
Nereye?
E'yi gösteriyor.
A'ya A'ya gidelim hadi.
Hadi karar verin.
Çek. Suzan. Çek. Şef. Çek. Çak. Lemi. Çek.
Bir karar verin koyayım be.
Yürü yürü A'ya yürü.
A'yı gösteriyor sonra B diyor. İçeride mi?
Yok ben attım onu.
Altta mı? Kasa? Aa, burada aynen.
Çekelim mi aşağıya? Dursun mu orada, ne diyorsun? Çekelim.
Durabilir ya.
Çekelim bence, aşağıya fırlatalım.
Tamam kır. <laughs>
Ben çekeceğim onu. Heh tamam düştü.
Aldı adam.
<laughs> Bir kat daha inme, inmesi lazım.
Geldi.
Tamam bir kat daha indi. Aşağı in aşağı in aşağı in aşağı in. En aşağıya gel, en aşağıya gel.
Kanki geldi adam zaten.
Lan.
İçeride. Tamam vurdu bizimki. Sen de birini mi vurdun?
Evet ben de öbürünü vurdum.
Tamam. Bir hafif kaldı.
Gelirse ölür. Geldi mi gerçekten?
Geldi geldi. Buradan bizi tarıyor.
Hiç gitme, hiç gitme, hiç gitme, hiç gitme.
Sersemlet falan at. Ya gitmeyeceğim. Bakıyorum sadece şu an. Ne yapıyor diye bakıyorum.
Hepsi ölmüş mü bunun? Yok, adam kalkmış.
Ben bunu öldürürüm. Geliyor. Görünmezlik bastı geliyor. Burada.
Oha, bomba patladı la yanımda. Bizimki gelirse sen neredesin?
Buradayım.
Yanımdasınız ama dokunamıyorum.
Çok saçma.
<laughs>
<clears throat>
Sanki adam beni tarıyor size.
Flash attı.
Vursanıza.
Yani ben adamı göremedim bile daha. Sen kal benim yanımda.
Yukarıdan gelecek şimdi, arkamıza dolanacak.
Öldü. O da öldü. Can bas bana, can bas bana, can bas bana.
Aa, geldi.
Hepsi öldü.
Bunlar bizi kesemez zor da. Biraz şeyse, uyanıklarsa belki şey yaparlar.
Yok yok, tek tek geldiler. Hepsi öldü.
Bunun da kıyafet güzel ha. Şeyli falan.
Kıyafeti iyi. Ha.
Tam bir kumarhaneci.
Kesin skin, skin var diye oynuyordur ha. Hep kostüm var diye oynuyordur o silah. Dört.
Aynen aynen.
Evet.
Burada doğdular biz. Adamla ateşin arasında kaldık.
Geliyorlar.
Abi geldiler abi.
Yardım edin. Yardım edin bana. Of of, çok pis vuruyorlar.
Tamam, biri öldü. Biri sana doğru koşuyor. Biri burada.
Öldü.
Tamam. Kasada adam gördün. Neredesin sen ya?
Mayın atıyorum cesetlere.
He. Arkamdaymışsın. Vurdunuz mu?
Bilmiyorum ki adam ateş ediyor ama. Al kasayı. C'ye gidelim.
Tamam. Bu bize saldıracak gibi ya bunlar. Solumda adam.
Bırak, boş ver. Hiç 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 uğraşma.
Sanki bo boş ver de beni koru yani, o yüzden söylüyorum.
Ha, geldi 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 geldi.
Ya geldiler geldiler, anlıyor musunuz, geldiler. <laughs> Belli belli.
Hayır, boş verelim, tamam.
Öldü.
Tamam, bizimki aldı kasayı. Daha.
Geliyorum. Arkandayım.
O neydi lan? Baka bak. Şeyin içinden geçti tüp. Kutunun içinden geçti. Ha, burada.
Geliyorum.
Gel gel buraya gel.
Geldim, yanındayım.
Bunlar bize engage yapamaz. Bir kişi yaşıyor zaten.
Turuncuların kalkma hakkı kalmadı. Herkes, turuncular hep kalkıyor. Bilmiyor herhalde oynamayı.
Aynen. Bir tanesinde kalmış. O, o da ölü olan zaten.
Öldü. <laughs> Öldü şimdi.
Bunlar G G olacak gibi. Geliyor mu?
Ben yanındayım, yanındayım.
Yo, gelmiyor. Yo, adamı diyorum, geliyor mu?
Ha. Buradaki kalkmış. Hiçbirinin hakkı kalmadı mı? Sadece birinin hakkı kaldı.
Hepsi ölmüş. O yüzden kalktılar.
Ha evet.
Şunu da bırakayım şöyle. Bu niye kalkan attı? Geldiler mi?
Yo.
Aa gelmiş diyor.
Alevden üç taneden fazla atamıyorum. Onu öğrendim.
Aa burada adam aynen.
İçeriye girdi. Öldü.
Bir canı var. Öldürdüm.
Turuncu mu yine?
He.
Öbürünü öldürme, bırak. Kalksınlar, hakları bitsin.
Öbürünün de bir hakkı var. Onu öldürmemiz lazım ama.
O... Tamam, bir hakkı olan zaten ölü şu anda. Kalkacak o şimdi.
Öldü.
Ha, öldürmeydik hepsini, iyiydi ya.
<laughs>
Neyse.
Öldü öldü boş ver. Uğraşamam abi.
Biz iyi para kastık ha.
Gelirler vururlar. Kasalım. Bir maç alalım ya. Aha adam var önümde. Mor.
Geliyor.
Burada geliyor musun?
Çok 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 uzaktasın ama bak. Geliyor. Geldim. İçeride mi?
İçeride büyük ihtimal. Sağına soluna bak.
Yukarıda.
Aynen. O üçü de orada.
Can, Can, Ahmet Can lazım.
Yavaş yavaş abi, giremiyorum oraya.
Aşağı düştüm, aşağı düştüm.
Giremiyorum giremiyorum.
Geliyorum, yanına geliyorum, yanına geliyorum, yanına geliyorum.
Üçü de bana bakıyor. Bizim adam ölecek. Oraya giremiyorum, manyak mıyım? Adamlar şeyin üstüyle düştü, gördün mü?
Evet.
İnşaat amelesi gibi çıkmışlar.
Birini kestim. Öbürü beni kesecek.
Seni göremiyorum.
Öbürleri beni kesti.
Abi cam basamıyorum ki ben sana.
<clears throat> Şok bas hemen, şok bas hemen. Kalkanım yok, mermim yok.
Allah abi bombalıyor.
Öldü bir.
Biri aşağı atladı. Peşindeyim.
Ben bizim adamı kaldırıyorum.
Burada.
Ben bizim adamı kaldırıyorum.
Canı biraz az. Benle oynasaydın keşke.
Ya adamı kaldırayım dedim de ben de öleceğim şimdi.
Sen de kaldır adamı. Onu atmasaydın keşke. Şimdi daha güzel görecekler. H D izleyecekler.
Ben gördüler sandım, o yüzden attım. Gördüler sandım da attım ben.
Aha öldü mü lan? Aa vallahi öldü adam.
Kim?
Meteor öldü.
Hı.
Şu, şurada bak.
Keşke şu da ölse.
Niye işaretlemiyor ya?
Kaldıramasa hadi be. Arkandayım. Arkandayım.
Biri beni kesiyor.
Kestim. Aldım öcünü. Ha, tek aşağıya düştüm ha.
Gelmiyor değil mi? Ha tamam.
Hı.
Koş. Şeye koş kasaya. Zaten bitti de. Öyle adam falan vurdum. Tamam birini vurdu. Tamam.
Ben daha vurayım ona. İyi iyi iyi.
Çok.
Güzel.
Benim görevim bitmek üzere ya. Bir tane kalmış. O da yüz, yüz kırk falan adam vuracağım. Alt etme veya asist istiyor.
Bakayım ben. Ben de bir bakayım.
kırk tane.
üç yüz yirmi bir tane vurmuşum ben de.
Diğer görev de diyor altı gün içinde açılacak.
Diğer görevleri yapana kadar açılmayacak diğerleri.
altı gün içinde ne ya?
Sen kaç tane adam vurmuşsun Ahmet? Ben üç yüz yirmi bir tane vurmuşum.
Nasıl ya?
üç yüz yirmi bir alt etme işte veya var ya görev.
Ha üç yüz altmış bir.
beş yüz tane. üç yüz yirmi bir benim o.
İşte asist ve şey.
Hmm.
Kill alma, toplama. Çok kill oynamıyoruz aslına bakarsan.
Bile oynamaya gerek yok. O zaten zamanla olacak. Biz oyunu kazanmaya oynayalım yeter. Bizim için önemli olan şey oyunu kazanmak. Ha bir.
Yani oyunun mantığı o zaten de. Hafif alınca çok kill alıyorduk ya. Geliyorlar.
Ya onu günlük günlük görevleri yaparken tamam gördüm gördüm.
Burada, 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 burada geliyor.
Abi geldiler abi.
Yanıma gel, yanıma gel. Neredesin sen?
Adamların yanındayım.
Arkandayım.
Bir canı var büyüğü.
Gel yürü yürü.
Bak. Bu da öldü. Bir kişi kaldı. Nerede o?
Bomba atıyor. Aa, arkamızda.
Ha, aşağı düştüm. Aşağı düştüm.
Tamam. Bir ağır var.
Nerede kasaya? Kasaya al gidelim.
Kasa orada da. Adamı da vurar.
Nereye gideceğiz? B'ye gideceğiz.
Aa burada burada.
Geliyor.
Şurada. Kalkan attı. Nereye gidecek?
Kasayı alalım gidelim ya, bırak. B, B'ye gidiyoruz.
Nerede lan? Ha burada. Bir canı var.
Kaç kişiler?
Bir canı var. Bir kişi kanki. Aşağı atladı. Sağ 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 sağ. Sol.
Bu tarafa mı?
Kanki aşağı atladı.
Bunu, bunu, bunu almaya gelecek o ya.
Kanki boş ver. Başka takım geldi, bizim adam vurdular. Sen beni al.
Hiç gitmeyecektin sen. Bo- boş ver, bırak, ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Ya abi bir kişi kalmış. Öldürek bitsinler ya. Bak böyle şeyler.
E, gerek var mı?
E, gerek var işte bak. Bak adam geldi. Bu adam sonra bizi vuracak böyle.
Yanındayım, yanındayım.
Bak yanımda değilsin. Bir, bir canı kaldı gene. Gene aşağı atladı. Seni vuruyorlar. Çünkü adamlar doğdu. Neyse ölmen daha iyi oldu sanki. Çünkü bayağı bir kazanacaktık.
E, daha iyi oldu da. Ya <clears throat> adamları bitirmek hiçbir şey değiştirmeyecek.
Bak ne olmuş ya?
Bak biz bu kasayı savunabilirdik. Bırak kaldırsınlar birbirlerini.
Abi adamları öldürseydik adamlar peşimizden gelemeyecekti. Biz o zaman toz gibi burada gene sıkışacaktık, gene ölecektik.
Ya doğru, o, o, o mantıkla bakınca da doğru. Öyle gidelim.
Ben giriyorum. Üçüncü kasadayım.
Koruyun beni. Canla beni, canla beni, canla beni, canla beni.
Yetmedi. Üçü birden tarıyor çünkü.
Şokla, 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 şokla birine.
Mantıksız oldu çünkü.
Bunun da on mermisi kalmış. Bu ikinci tur değil mi? İlk tur mu, ikinci tur mu? Ha?
Tur bu.
Kaç?
Yok lan ikinci değil mi?
İ- hatırlamıyorum ki ben.
İki. Ya bu ikinci ya, ikinci.
Her her sıfat arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil. Muhakkak E D veya
İkinci tur bu. Çok iyi. Kim sıkıyor daha ya? Alalım kasayı.
Hepsi öldü, hepsi öldü.
B, B'ye direkt sokalım, yanında zaten.
Aynen.
Biri bazuka atıyor.
Füze attı bize. Bize füze attı birisi.
Aynen. Gel böyle abi. Kimse çıkar şimdi. Şuraya da bir sis atayım. Neresi? Şuraya.
Bizim adam kapışıyor aşağıda.
Kimle çatışıyorsun ya? Yanımda adam vuruyor götüme.
Yanındayım, ben senin yanındayım.
Arkamdan vuruyor abi adam.
Bizim adamı şoklasak mı hemen? Şşt.
Canı çok az var ya.
Yardım lazım bana.
Büyük var ya.
Dışarıda adam, dışarıda. Dışarıda C dört attı benim cesedime.
Şurada ne yapıyor abi? Sen nasıl gittin oraya?
Şey ittirdi.
Ben şimdi...
Öleceğim büyük ihtimal sende. Ya şu adama bak ya.
Ya abi ölmesem ne olacak ki? Yani ben nasıl gireceğim oraya şimdi? Bak bak bizim adam nerede? Abi böyle ayrı oynayamayız. Ha ikisi gelecek şimdi. Geldi adam yanınızda.
Lan.
<laughs>
Adama bak lan sen.
Onu da vurun.
Tamam öldü. Beni bir daha kaldırsın. Sen direkt beni şokla. Bak geldi öbürü de.
Geldi.
Geldi öbürü de. Aldı gidiyor. Sen direkt bana koş, şokla beni. Ha ceset aşağı düştü.
Ben kasaya gidiyorum kanka.
Sen git.
Ben kasaya gidiyorum.
Git git kasaya git.
Bir kasa bitecek.
Aynen aynen öldü. Hepsi öldü. Pembelerin hepsi öldü. Koş kasaya sen.
Kasaya nereden çıkacağım tam olarak? Son,
Yetişir inşallah.
son saniye.
Tamam Allah son saliselerde. <clears throat> Ay, yemin ediyorum saliselerle yaşıyoruz şu oyunu. Biz de atarız.
Alttan gelecek. Gel buraya gel.
Geldim.
Altta. Tamam.
Bravo.
Vur şunu da.
Vurdum.
Can basıyorum. Gelirse vur.
Bas. Vuruyorum.
Vur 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 vur.
Vuruyorum, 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 vuruyorum. Canı bir, canı yarım, yarım. Canı yarım. Ha, bravo lan Ahmet. Bravo lan Ahmet. Gecenin bir vakti bağıramıyorum.
Mermim yok ya. Mermi olsa bitmişti şimdi. Çok telaş yaptık.
Kısa nerede? Aa burada.
Yürü yürü yürü. Bitiyor mu? Bitmiyor. Sok.
Yo, daha bir, bir tur daha var.
Aynen direkt sok.
Dışarıda şey var. İp var dışarıda.
Burada değil. Ya üstü nereye ya?
Soktum.
Ama. Şöyle kapat.
Turuncular gelmesin bize ya. Morlar falan gelsin.
Ya, e, neredesin sen? Bak, yakın oynayalım birbirimize, gel.
Burada adamlar.
Geldi. Öldü.
İçeri giriyoruz. Gireyim mi? Gel.
Geldi.
Biri diriltiyor adamı. Bir yerde diriltti adamı.
Nerede? Burada.
Altımızda herhalde.
Burada burada.
Nerede?
Canı az.
Geliyor. O ölüyorum.
Kaç kaç.
Ölüyorum. Soldan basacağım.
Neredesin?
Sollarındayım.
Öldüm, ben öldüm.
Solladım onları.
Hadi be, hepsinin canı birdi ya.
Bu adamı görmedim. Nereye gitti? Aa burada.
Çaldık.
İmdat.
Gel, geldik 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 geldik.
Neredesin?
Aldım birini.
Tamam bana gel. Tamam onu da aldı.
Oğlum bu kim? Bu kim? Bu şerefsizin evladı kim? Neyse biz aldık da. Ne halleri varsa görsünler.
Onu aldı.
Biz aldık alacağımızı. Of. Yemin ediyorum var ya, çok stresli bir oyun.
Ana ben bunu şarja takmıyorum.
Evet. Bu arada videoyu izleyen varsa, yani bu videoyu izleyen arkadaşlar varsa su içmeyi unutmayın. Su için. Bol bol su için.
Evet. Biz unutabiliyoruz çünkü.
Evet, biz oyun oynarken unutuyoruz. O yüzden benim yanımda her zaman bir tane bir litrelik su şişem var. Bir de burada sürahim var. Doldurup doldurup içiyorum. Bak bunların hafifi çok tehlikeli Ahmet. Bu, bu adamların hafifi çok tehlikeli.
Ya biliyorum ya. Bıçak atalım.
Bir dahakine unutturma, kalkanı bırakayım, çapa alayım ona.
Olur.
Yanındayım, yanındayım, yanındayım.
Vur şunu.
Biri öldü. Öbürü de öldü.
Bak. Pis bombalıyorlar.
Ha burada, burada, burada.
Bana vuruyor.
Öbürü de öldü. Çok iyi.
Vur abi. Tamam yukarıda. Aa, birebir kaldın.
Hiç umurumda değil.
Kaldır. Direkt kaldırdı.
Bastı.
Gelemeyecek. İki kişiler. Üç yapacak onlar. Biri öldü.
Biri öldü.
Bıçak çok vuruyor kanki. Bıçak aşırı vuruyor, sen git önden.
Nereye gitti o?
Yukarı çıktı herhalde ya. Gel. Bizim adamı alalım.
Aşağıya atlamış olabilir. A- aşağıya atlamış.
Ben basıyorum buna.
Sen sen bas, sen bas.
Geliyordu. Bizim adama can bas. Öldü mal.
Öldü. Hafifi bekliyorum ben ya.
Hafifin biri öldü.
Nerede o?
Hafif öldü işte. Yok hafif değilmiş, ortaymış o.
Yok ölmedi. Orta. Atlalar.
Atladım aşağıya, atladım aşağıya gel.
Atlıyorum.
Hafif burada. Çok iyi.
Tamam öldü. Şu, şu ortayı vur, beni vuruyor. Şurada. Bizimki gidiyor.
Tamam, bizimki aldı gidiyor. Ha.
Takip eder mi? Bir daha kaldırdı. Yukarıdakini kaldırdı. Yukarıdan sıkacaklar.
Ha, adam, adamın yanına, adamın yanına gidelim. Bizim adamın yanına gidelim.
Tamam.
Hafif zaten orada görüyor hafifi. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim.
Kasayı götüreceğiz. Biri öldü. Tam bir kişi kaldı.
Tamam, çok iyi.
Onu da vur. Vur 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 vur. Tamam.
İyi, hadi yürü. Ahaha. Gülemiyorum, bağıramıyorum, hiçbir şey yapamıyorum.
Yarım.
Gece saati iki olmuş, iki. Saat dörtten beri video çıkartmaya çalışıyoruz Ahmet. Biz deli miyiz?
Deli bunlar.
Bizi deli, deli, deli mi düdükledi oğlum bizi?
Yani.
Biz ne yapıyoruz ya?
Ben şey olmasa, iş olmasa oynarım da işte.
<clears throat> Sen bir de sabahın altısında yedisinde kalkacaksın gideceksin.
He. Burada.
Nerede? Geliyorum yanınıza.
Bu taraf. Yukarıda biri.
Yukarıdakini vuruyorum. Yukarıdaki öldü.
Tamam. Aha aldı adamı kaçtı.
Aldı kaçtı valla.
Adamı aldı kaçtı.
Öbürünü kaldırdı.
Şu adamı peşine. Şu bıçaklıyı vurayım gel.
Neredesin? Neredesin? Oğlum gitme gitme, bekle gitme.
Buradayım. Bir canı var, bir canı var, bir canı var.
Ha, ben de öldüm. Yapmayalım işte bunu, yapmayalım işte ya.
Yapma ya. Niye öldün?
Gitme işte aga adamların peşinden ya.
Abi. Geldi adam yanınızda. Tamam bir kişi şeyde. Tamam koru adamı.
Mermim bitti. Allah'ın cezaları.
Yok ya.
İşte bunu, bunu yapma Ahmet. Adamların içine dalma bir daha. Bak bedava kasa verdik son dakika. Adamlar çok iyi oynuyor.
Abi üç kişiydik. Adam üç kişiyiz. Basmamız lazım bir yerde yani. Yapacak bir şey yok. Adamlar bizi vuruyorsa da adamlar iyi oynuyordur yani.
Bak adamı adamı kaldırdığını duydun.
Yapacak bir şey yok.
Yok bak adamı kaldırdığını duydun. Aa adamı kaldır dedin. İkisinin arasına atladın. Biz yoktuk yani etrafında. Ağır karakterim, yetişemiyorum sana. Bekle bırak kaldırsın. Nasıl olsa kasanın oradayız biz. Gelecek başka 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 adam yok.
Tamam abi sen söyle de ona göre oynayalım. Hadi bitirelim.
Yok hani şey yani yanlış anlama beni. Nasıl olsa gelecek kasaya.
Zıplıyorlar.
Evet gördüm.
Ka- kasaya doğru gidiyorlar. Ben aşağıdayım, haberin olsun.
Tamam. Canları bir de. Arkadaki öldü bir.
Arkamızda bıçak çok vuruyor.
Tamam öldürdüm öldürdüm.
Hala doğurmaya çalışıyor bunu. Vur. Tamam.
Vurdum. Bak bunu kasanın oradayken yapmamız lazım. Bizim adam kalktı mı? Yok aşağıda. Var mı şokun? Neyse ben kaldırıyorum ben kaldırıyorum.
Gidiyorum ben.
Sen git kasaya git.
Abi,
Sen kasaya git, ben kaldırıyorum adamı.
daha kasayı açmadık.
Vallahi ya.
Oo, bir daha savaşacağız bunlarla. Çok işimiz var. Buradalar mı?
Kırdım ben burayı.
Nereden giriyoruz? Adam geliyor.
Geldi.
Biraz vurdum.
Tamam. Burada. Burada burada burada. Yardım. Yardım can. Can can can. Bas bana bas bana bas bana.
Basacağım.
Öldü bir.
Tamam. Gel geldi.
Aldı kaçtı aldı kaçtı aldı aşağı kaçtı.
Aşağıda.
Ben öldüm ya. Kasayı çalam derken öldüm ya. Ölme ölme ölme. Adam tek kaldırıyor, arkadaşını kaldırıyor, arkadaşını kaldırıyor. Ha öldün mü sen de?
Sanki öldü. İki kişi direkt size koştular adamlar.
Bittik. Ya keşke kasayı bıraksaydım da adamlara saldırsaydım.
Önümden. Sen kasaya mı girdin?
Kasayı çalar, çalarken geldi vurdu.
Niye?
E, kasayı çalıyordum vurdu işte.
Oğlum çok çok iyi vuruyor adamlar.
Çok fena, çok fena vuruyor ya.
Ha, ka- kasayı adamları vurunca almamız gerekiyordu ya.
Yok çok çok az kalmıştı. Biter dedim. Anı satan çok hızlı kesti beni. Bitti bir de ya.
Direkt sana koştular zaten.
Aynen.
Bitti oyun. Burada alabilirdik win ya.
Evet. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yapın. Beğeni tuşuna basın, sevindirin bize. Çünkü biz sevinemiyoruz. Allah kahretsin. otuz kırk tane maç attık bugün.
Bu sefer adam da geldi. Karşı takım fena oldu.
Bu adamı davet edelim. Gelsin biz oynasın.
Evet. Ben çıkıyorum kanki.
Çıkıyor mu? Görüşürüz.
Ben çıkıyorum yeter.
Demiş iki oldu. Hı.
Saat iki oldu.
Tamam.
Hadi kendine dikkat et.
Sen de.